This is crazy. If they catch us, we're dead.
What do we do now? We need to find the CyberLife warehouse. That's where they keep the spare parts and the blue blood.
Follow me.
Evet, merhaba gençler. Detroit Become Human'ın 18. bölümündeyiz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aykırılara yaşam olması için mavi kan denen, yani androidlerin ihtiyacı olan bir şeyi arıyoruz. Bakalım bulabilecek miyiz? Sen nereye bakıyorsun? Neyse.
Don't let them see us.
Çevreyi de tarıyorum. Belki bir şeyler vardır diye. Fakat şu ana kadar herhangi bir şey görmedim. Eyvah, orada birileri vardı.
Watch out.
Now what do we do?
I'll find another way.
Evet, oyunun bu sekansı oldukça akıcı olmuş. Yani işte mouse'u sağa çek, sola çek gibi. Evet, talimatlar vermiyor. Bunun yerine normal bir oyundaki gibi işte spacebar'la zıplayıp gidiyorsunuz.
Marcus, climb up here.
Nereye? Hadi bakalım.
The warehouse is up ahead. We're almost there.
Bir saniye, herkes nereye gitti?
CyberLife warehouses. They have everything we're looking for.
First, we have to get rid of that drone.
Leave it to me.
Peki. Marcus bize yeteneklerini bir kere daha göstersin. O drone'u bence daha yüksekte bir yerde. Tamam, orası çok yüksekmiş. Olmaz. Peki. İyi bakalım.
You okay?
Yeah, I'm fine.
Good job, Marcus.
Quick, open the other crates and fill your bags. Take as much as you can.
İzin verirseniz geçeceğim ama bir türlü izin vermiyorlar.
You are trespassing on private property. Your presence constitutes a level 2 infraction. I will notify security.
John! Goddamn machine! Where is it this time?
John!
I need your help.
John! First the drone, now this. Just my luck.
Let's finish up and get out of here.
Try to find some blue blood. We still don't have enough.
Peki neredeymiş o kutu?
Why aren't you like us? Don't you want to be free?
Tekrar kapat. Ne tepki vereceklerini bilmiyordum. O yüzden kapattım gençler.
That's all we can carry. Let's go.
Take me with you.
He's on their side. We can't trust him.
He took a risk for us. We can't just leave him here.
We can't bring him back. It's too dangerous.
I'm sorry. You can't come with us.
I helped you. It's not fair. I helped you and now you're just gonna leave without me? You're no better than humans. You're no better than humans!
He triggered the alarm. Run! Over the fence, quick!
Yani onu kabul etsek bu sefer de farklı bir şey olurdu diye düşünüyorum. O yüzden kabul etmek istemedim.
We have blue blood and biocomponents.
There will be enough for everyone.
We couldn't have done it without Marcus.
I came to Jericho because here androids are free. Free to live in the dark, hoping that no one finds us. Free to die in silence, waiting for a change that's never gonna come. But I don't want that freedom. And I'm not gonna beg for the right to smile, or love, or stand tall. I don't know about you, but there's something inside me that knows that I am more than what they say. I am alive, and they're not gonna take that from me anymore. Our days of slavery are over. What humans don't want to hear, we will tell them. What they don't want to give, we take. We are people. We are alive. We are free.
Baş kaldıran androidler, burada farklı bir son varmış. Evet, bu son nedir bilmiyorum. Fakat ilginç bir şekilde şuradaki yol ayrımı da aynı sona gidiyor. Hatta yukarıda üçüncü bir son daha var. Kabul etmiş olsak tabii ki üst yoldan ilerleyecektik. Orada neler var bilmiyorum. Alarm tetiklenir miydi ondan da emin değilim. Tamam, bir sonraki bölüm tekrardan görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.